Merhabalar. Çok faydalı olduğunu bildiğim kırmızı lahananın tam mevsimi. E, yapayım dedim. A, B, C vitaminlerinden faydalı, B on ikinin bol olduğu söylenir. Antioksidan, kalp damarlarını iyileştirici, kalbe faydalı, bağırsak sistemine faydalı. Ayrıca gözleri koruyucu etkisi var. E, bu nedenle dedim yapayım, aldım. Doğrama şekli olarak yine en iyisi bizim bildiğimiz bıçakla doğrama. Biraz zor oluyor ama bıçakla doğradım. Tuzlu, tuzda on beş dakika beklettim. Sonra diğer araştırdığım şeylere göre içine biraz ev sirkesi, bir kaşık, bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığından biraz fazla limon suyu ekledim. Ve bunları böyle iyice eldivenle eziyorum. Çünkü eli boyuyor. Sonra bunları kavanozlara dolduracağım ve e, kavanozlara bastıracağım iyice. Dayana, dayanıyor dayandığı kadar. Çıkartınca salatalara ekleyebiliriz. E, zeytinyağı katabiliriz. Bu şekilde bu mevsimde herkese tavsiye ederim. Buzdolabında saklayacağım. Üşenmeyip yapalım. Herkese afiyet olsun.